Şizofreni tedavisi olan bir hastalık diyoruz. Ancak kişi iyileşse bile bir bakıyor çok yalnız kalıyor. Yani şizofreni, ciddi psikiyatrik rahatsızlıklar insanların mesleki ve sosyal işlevselliğini gerilettiği için kişi düzeliyor. Artık düşünce bozuklukları, algı bozuklukları kalmamış ama bir bakıyor etrafında görüşecek kimse yok. Daha çok ailesiyle, bir iki yakınıyla görüşebiliyor. Dolayısıyla iyileşmek için hedeflenecek şeylerden biri olabildiğince dış dünyayla bağlantılarını korumalarıdır. Bu nedir? Sokağa çıkmaktır. Eski arkadaşlarını aramaktır. Mümkünse ülkenin imkanları el veriyorsa iş bulup gönüllü ya da yarı zamanlı ya da tam zamanlı bir işte çalışmayı hedeflemektir. Veya bir kursa katılmaktır. Yani kendi yaşıtları ne yapıyorsa şizofreni hastalarında bunları yapmayı hedeflemesi lazım. Bunların içinde tabii çoğu insanla aynı saatte yatıp kalkmak, kendine özen göstermek, üç öğün düzenli beslenmek, ruh sağlığını olumsuz etkileyecek işte alkol, madde kullanımı gibi alışkanlıklardan kendini uzak tutmak. Yani hepimiz için iyi olmanın, sağlıklı olmanın koşulları nelerse psikoz hastalarında bunları kovalamaları, bunları uymaya çalışmaları o iyileşme dediğimiz iyilik haline oluşmasına yardımcı olacaktır.